Mikey Cozer tarafından yapılmış. Iron Orange Win what? Ha, bunları açmamız gerekiyormuş. Önce diyor bunları Iron Orange'ı oynaman gerekiyor diyor. bin dokuz yüz otuz dört. They have fresh squeezed me almost dry. Now I have to settle up with what the? As banana gun. What? Karşımdakine sıkayım ya. Az. Arkadaşlar çok güzel bir mekanik. Özür diliyorum burada böldüğüm için ama e, Buckshot Roulette vardı biliyorsunuz. Orada da kendimize sıkıyorduk. Ve hatta adama sıkıyorduk. Ne oluyor lan? Orada olmayan bir şey vardı. Mesela kendimize boş atmanın bir manası yoktu biliyorsunuz oyunda. Bak adama sıktığımız zaman kendimize sıkmak zorunda kalıyoruz. Çok güzel bir mekanik. İyi kurtulduk. Vur. İlk elden de ölmezsin be abi. Korku. Korku. Hortikul. Hortiküller ne demek bilmiyorum. Okey, buraya geçemiyor muyum ya? Taizhou diyor. Yalnız burası Çin'de bir yer mi ya? Tayvan'da bir yer mi? Mermiler hep aynı mı bilmiyorum. O yüzden kendimle başlayacağım. Güzel. Az. Az tekrardan çevirebiliyoruz. Şimdi eleman boş attı. yüzde elli ihtimal var. Ona sıkarsam da denk gelebilir. Şimdi ona sıkıp denk gelmezse bana direkt gelecek. Çünkü bir defa tur döndü. Bana sıktı, kendisine sıktı. İki boşu var. At kendine ya. Bana sıkacak. Aha. Tamam, hiç kaçarı yok. Adam da patlayacak şimdi. Ver abi. Ver.
Abi sen beni ne zannettin ya? Orange. Tekrardan karanlığa kilitlendi. Soğuk bir mahzende tutuluyordu. Kendi azizliğimi sunabilir miyim? What do you mean? Dolu koymamışlardır herhalde ya. Aynen. İki boşa çıktı. Hmm. Çevirsek mi ki acaba ya? Ben bir çevireceğim. Hayda. Vur lan. Let's go. I am the one man. Ulan çevirmeseydik emin olurdum ama şimdi emin değilim. Ben elemana sıkacağım galiba ya. Ne diyorsunuz? İki boşa döndü. Şu an çok riskliyiz. Adama atıp boş çıkıp bana sekebilir. Bana sekerse direkt ben taklaya geleceğim. Sait hoş geldin tekrardan. Ben risk alıyorum ya. Yapma dayı oğlu. Oy. Lütfen çevirme lan. Sık kendine. Ben neden seviyorum? Sanki kendim harbiden oradayım ya. Güneşi görmemeye alışmıştım. Işık tarafından öpülüyordum. Now I am sealed for freshness. Ama şimdi taze olarak sıkılacağım. Gerçi sealed sunulmak mıydı? İlk elden gene konmaz gibi geliyor bana. Let's go. Ben yapacağım bunu ya. Eleman çok tedirgin duruyor yalnız. Bak beni korkutmuyor değil. Hmm. Yapma, yapma. Ulan rulette de hani böyle şey ihtimali çok sıkıntı ya. Ne demişlerdi? Hayat sana bir limon verirse limona sağlık mı ver? Eight. E tamam yaptık.
Tam Iron Rounds in Iron Orange. Iron Orange'da diyor üç tane win al diyor. Aldım. Allah Allah, dur bakayım ya, ben merak ettim şeyi. Burayı hızlı geçemiyor muyum ya? Gerçi hızlı başlıyor, hadi sıkıntı yok da. Hızlı başladık, enteresan. Bak şimdi birinciyi aldım az önce, iki... Ha biz üçüncüyü alamadık. So, doğru doğru. I am sweet orange really. I am not a blood orange. What habit are they making me? <gasps> Aa, abi tahmin edilemez bir oyun ki bu ya. We are trapped in a silent cycle. Bu ardı ardına herhalde kazanmam gerekiyor. Çünkü bu bir üçüncü oynayışım falan. Ben üç defadır yendim normalde ama. Veracruz. bin dokuz yüz yetmiş altı mı? Oğlum yerler değişiyor, bana bak. Bad season. Artık sürekli <laughs> kendime sıkarak başlıyorum. Sucuklu yumurta yaptım. Yiyip izliyorum abi. Bu afiyet olsun. Asist olsun. <laughs> Risk alayım mı? Önce adamla deneyeceğim, sonra kendimle. Ama adam çevirdi ya. Yapma bunu Gökhan. Oha. Hadi bakayım. Oy. Abi adamın sana döndürmesi çok şey, böyle strese sokuyor. Güzel yapmış adam oyunu. Gene ilk kendime sıkmak istemiyorum ya. Çevirsem mi? Gerçi hangi merminin nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Sık lan adama. Oy!
Ulan ya kendime tıklasaydım o anda? A green but just out of reach. Oy. Bunu geçememiştik galiba biz, değil mi? Abi çok sıkıntılı. Ben şimdi bunu vurayım mı vurmayayım mı ya? Ya yapma be, yapma be. Döndü. Ah be, keşke yapsaydım vallahi Konix. Hala üç bin alamadık mı? Hay babaannene ya. Zor bir oyunmuş ha. Şöyle süreme de bakayım, on bir dakika olmuş. Hadi bunun bir yirmi dakikası var ya. Oyun güzel çünkü. Yok lan, hep aynıymış oğlum. Veracruz'la bak başlıyoruz hep. Ben diğer bölümün ismi kalmış aklımda. Ama bak bir daha veriyorum, mekanik çok hoşuma gitti. Hani kendine değil adama sıkarsan kendine sıkmak zorunda kalıyorsun ya. Çok iyi bir mekanik. Var ya, adama sıkmayla başlayacaktım aslında. İyi ki yapmamışım. Yoksa kendimize gelecektik. It's dry here, dark, hidden from the sun. I'm ready to become a better place. But they say I am not ripe yet. Okay. Şimdi Konix'in dediğini yapacağım ya. Döndürelim. Aa! Ya abi ya mümkün değil ki ya. Mümkün değil ki ya. Güzel yapmış. Güzel yapmış. Beğendim. Hani şey, oyunda tutuyor kendisini bir de. Hani belirli bir win streak almanız gerekiyor ya. Atıyorum oyun basit arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani çıkıp vuruyorsunuz. Başka bir mekaniği yok. Ama kazanmanız için sürekli ölmemeniz gerekiyor ve mekaniğinden dolayı adam öldürttürüyor sizi. Fullerton bin dokuz yüz.
Oğlum bir dakika, bu isimleri bir araştırın bakayım ya. Sanki bunlar böyle, bak Fruit Red Home bin dokuz yüz otuz dokuz. Sanki bunlar böyle Rus ruletinin oynandığı yerlermiş gibi geldi bana. Arka plana da bakınca böyle Tayvan, Vietnam tarzı bir yermiş gibi hissediyorum. Bana atacak. Aha. Lan çevirmeseydin sıkıntı yoktu da ilk ona mı atsam ki ya? Aha. Bana atarsa gittik. Bana atacak. Çok iyi. Ulan, oğlum çok strese giriyor lan insan oynarken. I am in the box. But not on the truck. Bir kutudayım. Ama kamyonda değilim. Yazıların anlamını da çözemedim ben. Ya tek de patlasana işte. Of çok iyi. Şu, şunu çevirme be dostum ya. Eli hiç bozmak istemiyorum. <clears throat> Ulan kendime atsam sıkıntı, adama atsam sıkıntı ya. Dolu gelmemiştir herhalde. Çevirdi, bir tane boşa attı adam. Gelmiş de olabilir ama. Of vallahi bak çok son anda kendime tıklayacaktım normalde, tamam mı? O çevirdiğinde çevirip ona sık. Ama ihtimal değişiyor işte sürekli. Kendine sıkacağın zaman çevirmek çok mantıklı abi ya. Oran altıya bire düşüyor. Ya gelirse ama işte. Ha, gerçi oran düşüyor dediğin de doğru ama. Bak şimdi burada ilk elde patlayabiliriz. O yüzden bir çevirip adama sıkmak mantıklı gibi geliyor bana burada. Vur. İşte buradan şinanay yavrum şinanay nay. Oy. Lütfen vur şunu da üçte üç yapalım ya. At kendine be kardeşim.
Bak şimdi ben burada şunu yapmak istiyorum. Adam çevirip kendisini sıkıyor ya. Aha, where is spin? Hani ben çevirirsem ihtimal gene düşecek. Ben ihtimal yüksek kalmasını istiyorum. Yani bir tane mermi boş şu an. Bir tane daha boşalacak ki ben emin olacağım attığımın adamın direkt vuracağını. Aman diyeyim, böyle yapınca sanki bir sıkıntı çıkacakmış gibi geliyor bana. Kendime, kendime sıkacağım ya. Hazır mısınız? Oh. <laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yapma Gökhan, yapma. Kaç tane patladı oğlum bu? Of. When I was young, buddy, I thought I was a smoothie. What? Now I think I am going to be... Çok şanssız gidiyorum ya. Vallahi bana bak. Çevirecek bu. Aa, üçte üç yaptık ama galiba. Bir dakika dur. They can't pick me anymore. I am free. Burada hep portakalla ilgili sözler yazıyor ya. Beni artık toplamıyorlar. I free now. I... What is that? Ben galiba anladım. Burada yen derken elemanları yen değil. Ee, bunun tamamına getir demek istiyor. Öyle anladım ben. Oradaki bütün portakallarla kapışıp yenmemiz gerekiyor diyor. Çok zorlar bizi. yirmi dakikaya yaklaşıyoruz çünkü yani uzun olduğu zaman sıkıyor çünkü oyunlar, biliyorum. Güzel oyun arkadaşlar. Orange Roulette, yani portakal ruleti oynamak isterseniz eğer sizler de indirip oynayabilirsiniz diyorum. Bu oyunumuza şimdilik veda ediyoruz.